Baylar selamlar, ben kaSım. Bugün Mark'ın şöyle küçük bir tanıtımını yapmak istiyorum. Karakter gördüğünüz gibi gerçekten çok havalı. Hatta oyun ilk başladığım zamanlar kendi kendime söylemiştim. Vay be, ne kadar havalı bir karakter. Fakat yıldızımız pek uyuşmadı karakterle. Karakteri pek beğenmedim. O yüzden gördüğünüz gibi karakter bir level, hiç geliştirmedim. Zaten kupam da çok yüksek değil. Sadece görevden göreve, yani görev geldikçe karakteri alıyorum, oynuyorum. Onun harici karakter nasıl bir karakter derseniz, bence güçlü bir karakter, güçsüz değil fakat ben bu karakteri bir AD carry diyemem. Bir nişancı diyemem. Çünkü karaktere baktığınız zaman uzaktan pek bir hasarı yok. Nişan alma olayı da pek yok. Yani Osas bile daha çok ADC diyebilirim. Daha çok yakından veya toplu savaşlarda iş yapabilir. Konum almak bu karakterde yine önemli. Bodozlama da girebilirsiniz. Bodozlama da işe yarayabilir. Karakter gerçekten bu tarz konularda iyi. <laughs> Efektleri de güzelmiş. Hangi maplerde işe yarıyor derseniz Team Deathmatch'ta işe yarayabilir. Kristal'de almanızı tercih etmem. Free for All'da neredeyse en iyi karakter diyebilirim Mark. Gerçekten Free for All'da çok iş yapıyor. 10 level olmadan bu karakteri oynamanızı tavsiye etmem. 10 levelde pasif açıldıktan sonra pasifte kendi kendine can doluyordu bir süre geçtikten sonra. Çok iyi gerçekten. Payload Race burada da iş yapabilir. Tabii ki de konum almanız çok önemli. Dediğim gibi çok da bir nişancı sayılmaz. Daha çok yakından çok vuruyor. Uzaktan fazla bir hasarı yok. Onun harici hangi ultiyle gireyim derseniz kesinlikle ikinci ultiyi tercih edin. Çok işlevli. Hadi maçlara geçelim. Evet, maçı buldu. Karşıya bot atmış. Çok önemli değil. Karşıda Aleta vardı. Skadi vardı. Bir de Victor var. Karakterin bir an ismini unuttum. Victor birazcık bozabilir. Mesela Victor gibi bir kahraman çok kolay outplay edebilir Mark. Tabii ki de dediğim gibi yine tekrar tekrar diyorum. Konum almanız çok önemli. Bu tarz şampiyonlarda. Durduğunuz yerden de iş yapabilirsiniz fakat ölmemeniz lazım. Birkaç gündür de oynamıyorum. Elim çok ısınık değil. Victor yakından çok vurduğu için tabii ki de aradaki mesafeyi kapatmasını engellemeye çalışıyorum sürekli. Birim var orada. Her zaman kafayı nişan almaya çalışın. Güzel. Çünkü kafadan karakter iki kat neredeyse daha fazla vuruyor. Eyvah, yakaladı. Oraya da gidemiyorum. Oradan çıkacak. Evet. Görüşüne ulti bu şekilde görüş veriyor. Ultisi gerçekten iyi fakat kesinlikle ikinci ultiyi tercih edin. Karşıyı kör ediyor. Tabii bende olmadığı için giremedim. Gösteremiyorum da.
Şu an bir görüşüm yok. Öldüm galiba. Evet. Karakter bir level. Tabii ki de benim gibi bir levelde kullanmayın. Bu karakteri geliştirin. Eğer oynamak istiyorsanız bu karakteri geliştirin. Çünkü karakterin 10 leveli gerçekten çok güçlü oluyor. Broken oluyor, bozuk. Çok fazla vurmaya başlıyor. Yani bir levelde bile kafadan 800-800 vuran bir karakter 10 levelde siz hayal edin. Direkt tekler. Acımaz. Az mermim. Bu karakterin sevmediğim özelliği mermisi az, hızlı bitiyor. Bir de mermiler sektiği için adama tam doğrultamıyorsun. O yüzden zaten ADC diyemiyorum bu karaktere. Mesela bir Gloria etmiyor. Yani nişan alıp vurduğun zaman mermiler tam düz gitmiyor, hızlı gitmiyor. Daha böyle rüzgarlı bir şekilde gidiyor sanki. Yalpalanıyor mermiler. O yüzden tabii ki de ben bu karakteri tercih etmiyorum. Fakat sizin tercihinize kalmış. Güçsüz bir karakter demiyorum. Çok iş yapabilir. Tabii ki de iyi bir oyuncunun elinde. Şu an görüşüm yok. Birazdan ulti atacağım. Evet, şu an atabilirim. Görüş almak için. Ultideyken de daha fazla vuruyorsunuz. Bu yüzden bir takım savaşı esnasında da ultiyi açabilirsiniz. İlla adamı görmemenize gerek yok. Atlamadı. Adam var. Evet. Yapacak bir şeyim yok. Mermim bitmişti. Zaten otomatik vurmayı açtığınız zaman sadece kafayı nişan almanız yeterlidir. Ekstra vurmanıza gerek yok. Arkamda adam. Bomba takip eden bomba bu arada. Hani adam eğer çok fazla sağ sol yapmazsa takip ediyor, vuruyor. Dodge'lama imkanı pek olmuyor. Ulti açmam lazım. Bu şekilde bombayı da... Canım az bunun değil. Bombayı atmam lazım. Bombam yok. Evet. Takip eden füzeyi merminiz bittiği zaman da kullanabilirsiniz. Ya da eğer adam bir yerde saklanıyordur. Dürtmeniz lazımdır. Veya adamın canı azdır. Mermileriniz oraya gitmiyordur. Bu tarz durumlarda uzağa da ateş edebilirsiniz bu şekilde. Eyvah. <laughs> Skill'i kullandık da adam geldi. Keserdim ya onu atmasaydım. Neyse, bu şanssızlık oldu. Evet, 20. Botlar bitirdi. Şöyle hasarlara bakalım. Güzel. 14 kill, 86K. Level 1 karakterde bile bu kadar yüksek bir hasara sahip olabilirsiniz. Mark'ın gücü işte bu. Dediğim gibi Free for All'da oynamanızı tercih ederim yine de. Evet, maçı buldu. Daha dar bir map'teyiz az önceki map'e göre. Bizim takımdaki Victor ve karşı takımdaki Victor yeniden bot. Karşı takımda Skadi var. Can basan karakter var. Şu an ismi aklıma gelmedi. Bizde de ben varım. Bir de Judex var.
Bu maç biraz daha konum almam lazım. Eğer Chemis'te yakalanırsam beni kesebilir rahatça. Zaten karakterim leveli de düşük. O yüzden daha da dikkatli oynamam lazım. Çok fazla bir anlık hasarım yok. Güzel. Güzel konum aldık şu an. Oradaki bot muydu? Tam şey orada. Bot nerede? Tam ikisi de orada. Tamam. Chemis'i de gördüm. Chemis beni hala mı görmedi? Eyvah. İlk Chemis'i kesmem lazım da. Öldük. Çok az canı kalmış. Son anda attı ya. Hasar gerçekten çok düşük ya bir level karakterde. Vallahi çocuk Allah'a emanet oynuyor. Ultimi atabilirim. Diyeceğim de şu an gerek yok zaten, ikisi öldü. Sadece bot kaldı. Botun da görüşünü alamıyorum. Orada mı? Evet orada. Güzel kurtardık bizim çocuğu. Tamam burada. Gelmiyor. Kanka girme işte ya. Girme. Bak görüyorsun adamları, girme. Konum al. Düşük ligde tek başına girdiğin zaman da gerçekten çok kötü oyuncular geliyor. Yeni başladıkları için. Çok amatör oynuyorlar. Victor'u tekleyen bir karakter nadir bulunur. Gloria'dır veya Mark'tır zaten bu tarz karakterler. Anlık hasar yüksek. İşte bundan diyordum ama korkuyorum ya Chemis'ten. Çok güçlü bir karakter. Adamlar bu arada ağır dövüyor bizi. Adam canları da full ya. Chemis canlarını fullüyor hemen. Evet Chemis buralarda. Bombayı atabilirim de bombayı şimdi diğer rakipleri saklayacağım. Fullüyor canını ya. Güzel kestik. Scotty nerede acaba? Birini mi gördüm? Kanka range karakterle bile ölüyorsun ya. Ben ne diyeyim sana? Helal olsun.
Ah be. Mermim gitmedi ya. İşte bundan bahsediyorum. Mermi çok yavaş vuruyor. Mermilerin gitmesi zaman alıyor. Bu yüzden o sırada ölebiliyorsunuz. Bu yüzden Mark'ı sevmiyorum. Mesela ADC olarak ki Mark'a da tam ADC diyemiyoruz da hani Gloria tercih edin arkadaşlar gerçekten. Mark'ı eğer ADC oynamayı düşünüyorsanız pek tavsiye etmiyorum. 14-16. Birim var. Çok uzak. 15. Kim kaldı? Chemist. Base'de mi? Burada. Vur kanka, vur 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 vur. Keser beni ya yaklaşırsın. Güzel. Dikkatli oynamak oyun kazandırır. Karşı takım ultim geliyor. Eyvah. Nasıl vurdun oradan? Son anda bombayı bıraktım. Geçerken. Şunu kes. Skor alalım. Gidemem oraya. Bizim çocuk da kesecek. Görüş ver. İşte bu tank be. Ulan Victor bayağı iş yaptı bu arada. Adam gerçek oyunculardan daha iyi oynuyor resmen. 15 kill 110k hasar. İşte Mark'ın gücü. Tabii ki de iyi bir oyuncunun elinde daha da güçlü bu karakter. Teşekkürler arkadaşlar. Ben kaçtım. Herkese iyi günler.